Evet arkadaşlar, merhabalar. Şöyle bir üslü sayılar sorusu var. Bize diyor ki dört çarpı üç üzeri x artı bir eksi altı bölü üç üzeri bir eksi x eşittir doksandır diyor. O zaman şöyle tür işlemlerde arkadaşlar direktmen parantez alın. Sizin için daha rahat olur. Yani ikinin karesi çarpı üç üzeri x çarpı üç üzeri bir ya da üç fark etmiyor. Ne yazıyorsanız kendiniz bilirsiniz. Bölü üç bölü üç üzeri x. Şunu takla attırdığım zaman ne oluyor arkadaşlar? Ee, ikinin karesi yani dört. Direktmen dört yazayım hatta. dört çarpı üç üzeri x çarpı üç eksi altı çarpı üç üzeri x bölü üç eşittir doksan. Böyle bir şey çıkıyor. Şunu şuna böldüğüm zaman altıyı iki, üçe böldüğüm zaman iki. üç üzeri x parantezini aldığım zaman ne oluyor arkadaşlar? dört kere üç on iki eksi iki eşittir doksan. üç üzeri x eşittir dokuz. X eşittir iki arkadaşlar.